Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. kırk sekizinci hafta Spor Toto bülteniyle karşınızdayız. Biliyorsunuzdur bayağıdır e, Spor Toto videosu gelmiyordu. E, çünkü e, maçlar sıkıntılı olduğu için hem bilmediğimiz maçlar oluyor genel olarak ve ya bu listede de zaten yüzde doksanı hatta bilmediğimiz maçlar. E, ismini bile okuyamadığımız takımlar var ki e, yine de ben e, birkaç kişi yazmıştı. O yüzden e, hani en azından video çekeyim dedim. Sadece istatistik olarak e, bu e, listeyi göze alalım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yüksek hiçbir şekilde zaten normalde de yüksek misli basmayın ama şu anki dönemde hiç basmayın arkadaşlar. Ee, hani öyle yüksek kolonlar falan yapmayın. Ben hem teklerimi söyleyeceğim hem de çiftli oynayacaklar e, için de, yani biraz daha yüksek oynayanlar için de e, ayrı bir tercih vereceğim ama kesinlikle söylüyorum. Burada ne kolon veriyorum ne de yüksek misli önermiyorum arkadaşlar. <clears throat> Bunu da söyleyeyim. Bu arada kolonları da e, yani ben katıl üyeliği açıldığı zaman oraya zaten Spor Toto ile ilgili ayrı e, bir yer açacağım. Hani kolon kolonlarla ilgili falan öyle güzel e, şeyler olacak zaten ileriki dönemde. E, katıl üyeliği az kaldı zaten. Siz de destek için e, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, bu arada kendi fikirlerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Tabii bu maçlarda bilmiyorum. Hani kim ne diyecek bilmiyorum da. Bu arada söyleyeyim baştan yine tekrardan. Ee, buradaki Japonya Ligi'dir, Çin Ligi'dir vesaire bunları ismini bile doğrusunu okuyamıyoruz. Kusura bakmayın yani şunu da söyleyeyim tekrardan. Hani onuncu maç diye söyleyeceğim. Hani ismini falan şey yapamadığım için. Neyse siz anladınız zaten. Şimdi o zaman hızlı bir şekilde bitirelim. Ee, hemen hızlı zaten istatistik olarak şey yapacağız. Kolombiya Costa Rica maçında burada e, Costa Rica tabi Brezilya ile bir bir şey e, bir, bir puan almayı başardı Costa Rica. E, tabi Brezilya'nın e, oyunu birkaç üç dört tane kaçırdı, o ayrı mesele ama sonuçta puan çıkardı mı çıkardı. E, bir de Costa Rica şey Kolombiya'da Kolombiya iyi. E, ben açıkçası Kolombiya'nın burada hani hata yapacağını düşünmüyorum açıkçası. Onu söyleyeyim. Hemen şeye bakalım. Bir dakika. <clears throat> Zaten iddiada bile bir on dokuz oran açmışlar. Ama tabii ki de bu buna göre değil. Biz e, oyuna bakacağız. Ben biraz izledim Kolombiya'yı ama e, hani doksan dakika izledim diyemem. E, açıkçası söyleyeyim. E, Costa Rica burada bence yenilecek bir şekilde. E, Kolombiya daha iyi bir takım e, Burada tabi Costa Rica e, bir puan almış olabilir Brezilya'dan ama bu Kolombiya bence iki üç tane sallar diye düşünüyorum. Direkt bir verdim arkadaşlar ilk maçımız. İkinci maçımız Paraguay Brezilya. Dediğimiz gibi Brezilya zaten e, geçen maçta sıfır sıfır bittiği için bir puan aldı. E, Paraguay'da e, Kolombiya'ya yenildi iki bir. E, burada açıkçası e, beklenti ne olur? Ben açıkçası burada Brezilya bu sefer e, hata yapmayacağını düşünüyorum. Geçen maçtaki gibi. Burada Brezilya direkt iki verdim arkadaşlar. Hiç bütçe harcamadan zaten düşük misli oynuyoruz. Bilginiz olsun. Bir diğer maçımız, üçüncü maçımız Arjantin e, Peru maçı. Burada benim korktuğum bu maç işte arkadaşlar. Tamam, Arjantin iyi, hoş gidiyor. E, yine favori. E, tabii kupanın favorisi yine Arjantin'dir. Ben yine Arjantin tarafındayım ama bu maçta sanki bir şeyler dönecekmiş gibime geliyor. Yani buna dikkat edin sadece. Hani yine bir veriyorum. Arjantin'e bir verdim. Bakın sıfır da yazmışım yanına. Sonradan silmişim. Yani demek istediğim <clears throat> eğer ki sürprize gidecek varsa, hani biraz daha bütçeniz, hani bütçe birazcık daha harcayacak varsa Arjantin maçında bir sıfır alsın. Yani normali nedir? Direkt birdir arkadaşlar. Onu da bilgisini vereyim. Şimdi geçtik bir diğer ma- maçımıza, Kanada Şili. Bu arada Kanada çok iyi. Onu da söyleyeyim. Ee, ben açıkçası tabii Şili sıkıntılı bir takım ama e, ben burada benim diyeceğim sanki bu maç berabere bitmeyecekmiş gibi geliyor bana. E, bu yüzden Kanada Şili maçına bir iki geçtim arkadaşlar. Hatta sürprize de, yani sürpriz oyuncaklar ya da tekli oyuncaklar da direkt Şili galibiyeti, yani direkt iki versin arkadaşlar. iki verirseniz hani en azından e, sürprize sürpriz gelirse daha doğrusu. Bir bakalım oynanma oranlarına, oranlarına bakalım. Çünkü e, bakalım bir sürpriz diyoruz ama Toto'da sürpriz mi? O önemli. Bakıyorum. Ya yüzde yirmi beş yani o kadar sürpriz değilmiş yani. yüzde kırk üç, otuz, yirmi beş. Yani sıf biz ne dedik? bir iki dedik. Şili gelirse daha iyi olur tabii ki de. <clears throat> Bir diğer maçımız, beşinci maçımız e, Jamaika Venezuela karşılaşması. Burada tabii e, yani Jamaika Venezuela maçında ne diyebiliriz normal şartlarda? E, bakıyoruz. Bakıyorum.
Ee, B grubunda Jamaika, Venezuela birinci sırada üç puanla, Meksika arkasında üç puanla, e, ikinci, dördüncü sırada Jamaika var. E, burada da Venezuela bir tık daha önde görüyorum açıkçası e, Jamaika'ya göre. E, tabii burada biz ne diyeceğiz? Ben açıkçası Venezuela burada ilk hedefi yenilmemek adına oynayacağıdır. Hani bir puan en azından e, düşünüyordur. En kötü bir puan düşünüyordur, onu söyleyeyim. Yani bu yüzden Venezuela burada yenilmez. Yani sıfır iki, e, sıfır iki dedim yani, onu söyleyeyim. Jamaika Venezuela beşinci maç sıfır iki. Bir diğer maçımız altıncı maç Meksika Ekvador karşılaşması. Ekvador yani geçen kırmızı kart yedi. Sonra Venezuela maçı çevirdi güzel bir şekilde iki bir şeklinde çevirdi sonradan. Ee, Ekvador burada yenildi. Burada ne olabilir? Ben yine e, tabii Meksika daha önde, daha iyi e, bir takım Ekvador'a göre. Ben yine burada bir iki geçtim arkadaşlar. Hem Meksika'yı alıyorum hem Ekvador'u alıyorum. Berabere biteceğini düşünmüyorum açıkçası. <clears throat> Bakalım öyle mi olacak? Ee, şimdi geldik yedinci maça. Şimdi bu maçlar bu maçlar e, işte belli olmayan maçlar. Shanghai Port e, bilmem ne. Şimdi ben yedinci maç diye geçeceğim arkadaşlar. İsimlerini fazla okuyamıyorum çünkü. Bu yedinci maçta arkadaşlar istatistik olarak benim beklentim tabi yüzde yetmiş üzeri e, ev sahibi oynanma var. Ama ben e, tabi ev sahibini aldım yine ama sürpriz de koydum. Yani bir iki geçtim arkadaşlar. bir ve iki. Dilerseniz bunu bu şekilde alabilirsiniz. Hani sürpriz falan daha ağırlıklı gele-, gelebileceğini düşünüyorum. sekizinci maçta ise e, bu maçta arkadaşlar ben ev sahibinin yenilmeyeceğini düşünüyorum. bir sıfır dedim. dokuzuncu maçta Beijing, e, Beijing Guoan, e, burada da ben açıkçası birazcık sürprize gittim bu maçta, dokuzuncu maçta. Sıfır beklentim var. Yani beraberlik beklentim var. Tekli oynayacaklar direkt berabere versin. Ama, e, çiftli oynayacaklar da sıfır iki dedim arkadaşlar. sıfır iki zor bir maç ama ben yine tam tersine gittim. onuncu maçta Kawasaki Hiroshima karşılaşması. Burada da, e, Kawasaki kendi evinde olması kaynaklı ben bir tık daha üstün görüyorum açıkçası. O yüzden bir sıfır verdim. Bilginiz olsun. on birinci maç Yokohama Marinos Tokyo Verdy. <clears throat> Ee, burada da Yokohama'nın daha ağır bastığı, e, açıkçası ben hani direkt bir de verilmesi, yani tekli olarak oynayacaklar on bir ma-, on birinci maça Direkt bir versin arkadaşlar. Tamam mı? Eğer ki tekli oynamayacaksanız bir sıfır. <clears throat> Yani düş-, düşük bütçeli olanlar buna direkt bir verebilir. Ben açıkçası öyle bekliyorum ama yani belki bir ihtimal sıfır bitebilir. O yüzden bir sıfırı yanımıza aldık. on ikinci maça geldik. Gamba, e, Osaka maçında işte burada beraberlikle yüzde otuz altı var. E, deplasman takımı yüzde on yedi. Ev sahibi takımı yüzde kırk beş. Tabii ben burada beraberlikle ev sahibine gidilmiş. Ben ev sahibiyle deplasmana gideceğim. Yani bir iki diyeceğim. E, beraberlik beklemiyorum. Ya bir yandan da çok beklenti var beraberliğe. O yüzden de kaçtım açıkçası. Hani biraz da sürpriz gelirse daha iyi olur diye düşünüyorum. on ikinci maçta da bir iki verdik. Şimdi on üçüncü maçımıza geldik. Vissel, Vissel Kobe Kashima. Burada da e, tabii ev sahibi daha favori yüzde elli sekiz ile, yani baktığım sitede yüzde elli sekiz civarında daha favori. Ben deplasman takımının daha iyi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani bu maçta öyle olabileceğini düşünüyorum. Tam tersine gittim. sıfır iki verdim. Yani bakalım öyle olacak mı ama <laughs> yani çok terse gittiğim maçlar var. Ee, yani mesela sıfır iki dedim. sıfırın yüzde on sekizde oynanma var. Deplasman takımının yüzde yirmi iki ile oynanma var. Yani sıfır gelirse burada daha iyi oluyor. Ee, tabii burada tekli oynayacaklar da Vissel Kobe maçında. Direkt sıfır, e, mantıklı gibime geldi. on dördüncü maç, e, Pohang Ulsan Hora karşılaşması. Burada da deplasmana daha yakın olduğumu söylemek istiyorum ama sıfır iki verdim. Ee, bu arada favori olarak sıfır önde gidiyor yüzde kırk bir ile. Ben sıfır iki verdim. Ee, yine tekli oynayacaklar. Yine sıfır deneyebilir. on beşinci maçta ise bunu çok fazla hani kafamı karıştırdı ama yine ben sürprize gittim nedense. Ee, yüzde kırk dört ile ev sahibi oynanma var. yüzde otuz dokuz ile beraberlik var. Buna katılıyorum. Ee, ama yüzde on altı ile de deplasmanı deneyeceğim. Yani ben burada sıfır iki dedim. Hatta tekli oynayacaklar için de direkt iki veriyorum. Yüksek orandan hani. Hani böyle karman bir de bir bakalım. Hani kolon fiyatı ne kadar oluyor? Kanada Şili'ye bir iki mi vermiştik? Tamam. Tamam. Jamaika Venezuela sıfır iki dedik. Meksika Ekvador bir iki dedik. Okey. Tabii burada tekli verdiklerim var. Tamam mı? Misal Yokohama maçını bir geçtim. Örnek veriyorum. Ee, Beijing Guoan maçı var mesela. sıfır beklentim var. Direkt sıfır verdim mesela. Ondan sonra hangi maç? Ee, Ya diğerleri işte pek güvenilir değil ama yine de mesela Vissel Kobe Kashima maçı. Burada da sıfır beklentim var. Tamam mı? Mesela şu şekilde bazılarını değiştirdim. Kolombiya bir, Brezilya iki, Arjantin bir, Kanada Şili bir iki, Jamaika Venezuela sıfır iki, Meksika Ekvador bir iki, Şangay maçı e, bir iki, tabi favori bir, yüzde yetmiş üzeriyle. E, sekizinci maçta bir sıfır verdim. E, dokuzuncu maçta favori ev sahibi olmasına rağmen yüzde altmışta yüzde yirmi ile ben beraberlik dedim arkadaşlar. Ya tekli oynayacaklar ise bu şekilde oynayabilir. Ya da bir tık daha düşük oynayacaksanız beş yüze çekebilirsiniz mesela. E, misli daha doğrusu. Şu an bin yirmi dört olarak gözüküyor. onuncu maç bir iki şey bir sıfır pardon. bir sıfır. E, on birinci maçı Yokohama, e, burada yüksek bütçeler tabii bir sıfır alacak ama ben direkt bir dedim. E, buradaki kolondan bahsediyorum şu an. E, on ikinci maçta Gamba maçında burada da tabii sürprize de gittim. bir iki dedim. E, bir iki dedik. İstiyorsanız tekli de geçebilir ama ben tabii o maçta on ikinci maçta tekli geçilmemesini öneriyorum. Çok riskli bir maç. on üçüncü maçta ise Vissel Kobe maçında direkt beraberlik yüzde on sekizle direkt beraberlik verdim. on dördüncü maçta sıfır iki arkadaşlar. Bu da daha ağırlıklı olarak sıfır beklenti var. on beşinci maçta ise yine tek ters köşe yaptım sıfır iki. Bu kolonun fiyatı bin yirmi dört. İstiyorsanız bir tane daha kısarsınız. beş yüzlük bir kolon yaparsınız. Size kalmış. Tabi bu kolon e, birazcık değişiklik sonucunda böyle geldi. İstiyorsanız siz de kendi fikirlerinize katarak da birkaç tane maçı değiştirebilirsiniz. Ee, nasıl söyleyeyim? Sürpriz, çok ağırlıklı sürpriz girdiklerim var. Ee, zaten öyle olması gerekiyor bence. Burada tabii kaçta kaç gelir yani ortalama bilemem. Yani çünkü çok saçma sapan maçlar var. Bilmediğimiz maçlar var. Ona göre kendi mislerinizi düşük tutun arkadaşlar. Ee, videoyu burada sonlandıralım. Ee, hala da videoyu like atmayan ve abone değilseniz abone olup e, videolara like atıp e, yorumlarınızı da <clears throat> yazarsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum desteğiniz için. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.